Abi sen para işine niye taktın bu kadar kafayı?
Abi çünkü benzer hikayelerimiz var. Biraz hikayeleri seninle konuşmuştuk. Ee, biz çok varlık içine doğmuş bir ailede doğdum ben ve o paranın nasıl yok olduğunu gördüm. O paranın hata yaparsan nasıl yok olabileceğini gördüm. O paranın tırnak içinde herkesin çok mutluluk getirdiğini zannedilen paranın aslında çok mutluluk getirmediğini, çünkü baba alkolik oldu, dayı alkolik oldu. O kadar para varken niye alkolik oluyorsunuz kardeşim? Ee, aslında onun öyle olmadığını falan gördüm. E, tüm bunları görünce çocukluk hayatımda böyle çok acayip böyle hem aşırı zenginliği hem aşırı fakirliği gördüm. Yani köşkte doğan bir baba, onun e, oğluyum ben. Apartmanlar falan filan. Sonra eve hacizler geliyor. Şimdi bunların hepsini görünce hayatının bir döneminde ve çok öğrencilik yıllarında çok travmalar yaşamış oluyorsun. Yani arkadaşların bir sürü şeye giderken gidemiyorsun. Onları alırken alamıyorsun. Çok zenginlerin yanında tırnak içinde eziliyorsun. Hepsini görünce sonra bir hayatımda bir karar verdim. Dedim ki ya dedim bu para işi önemliymiş. <laughs> Dünyadaki en önemli şeymiş galiba. Çok para değil ama dedim. Hani çok para da bir halta yaramıyormuş. Onu da inandıramıyorum insanlara ama özgür olacak parayı bul. Ondan sonra çok da fifi dedim.